Oğlum çok güzel zamanlardı lan. Yani lise zamanları belki de hayatımın en güzel dönemiydi.
O zamanlar da hiç kamera elinden düşmezdi senin.
Sınıfımızın en kameraman çocuğu.
Neydi senin bir hareket vardı, bir şey yapıyordun böyle. Yeah!
He, aynen. Gol atınca değil mi?
Onu bir yapsana, böyle top oynarken yapıyordun ya.
Ye!
Bakayım.
<laughs> Ye!
Yap bakayım. Hiç değişmemişsin, hala aynısın.
Oğlum o görüntüleri sildin değil mi bak? Yani bir yerde falan paylaşırsın, rezil oluruz.
on bir yıl geçti aradan. Görüntü mü kalır?
Ye!